Herkese merhaba arkadaşlar, Ben Onur. Arkadaşlar gerçek hayatta katil bebek Chucky'den kaçan adamın videosunu izleyeceğiz. Evet, gerçek hayatta katil bebek Chucky'den adam kaçıyor. Hadi gelin onun videosunu izleyelim. Video başlamadan önce şu an hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basın ve hemen şu videoya bir like atın. Ve ben de o zaman videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Adam gördüğünüz gibi şu an arabasının içinde arkadaşlar. Ve bir yere doğru gidiyor. Bakalım nereye doğru gidiyor. Ama karşısına çok korkunç bir bebek çıkacak. Katil bebek Chucky. Evet. Bak, terk edilmiş bir fabrikaya geldi adam. Bakın burası terk edilmiş bir fabrika arkadaşlar. Ve şimdi adam arabasından indi. Arabasını da kapattı arkadaşlar. Ve içeriye bir girecek şimdi arkadaşlar. Kimle karşılaşacak? Bakın burası terk edilmiş bir fabrika. Ama burada çok korkunç birini görüyor arkadaşlar. O korkunç birinin kim olduğunu zaten videonun başında söyledim ben. Katil bebek Chucky. Evet arkadaşlar, adam şu an burada spor yapıyor gördüğünüz gibi. Bakın adam burada spor yapıyor ya. Abi bir sürü tahta var arkadaşlar. Acaba bu tahtalarla ne yapacak? Bakın arkadaşlar, bir sürü tahta buldu. O tahtalarla bir şey yapacak büyük ihtimal adam. Ama ne yapacak? Bakın tahtalarını sırtladı götürüyor arkadaşlar. Aha, bir ses geldi. Aha. Arkadaşlar bence birileri var. Bak geldi. Chucky geldi. Katil bebek Chucky geldi. Burada bir yerde arkadaşlar. Chucky bakın. Chucky geldi. Gördünüz mü? Katil bebek Chucky geldi arkadaşlar. Oo! Bakın adama saldırıyor. Arkadaşlar katil bebek Chucky'den kaçıyoruz şu anda. Bizim peşimize düştü ya. Bizi kovalıyor arkadaşlar. Ondan kaçmamız gerekiyor. Hayır, geliyor. Bak buradan geliyor bu sefer. Geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Atla buradan aşağıya. Evet, aşağıya atlayacağız arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şey yok. Hadi aşağıya atladık. Bakın Chucky geliyor. Arabaya binip kaçmamız lazım arkadaşlar. Hayır, geldi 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 geldi. Olamaz. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar geldi. Arkamızda şu anda bizi kovalıyor. Ondan kaçmamız lazım. Arabaya binemedik ya. Arabaya binseydik kurtulmuştuk ondan. Evet, tekrardan üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Chucky burada bir yerde ama nerede? Arkamızda mı acaba şu? Aa, aşağıda. Bak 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 burada arkadaşlar. Chucky burada. Hayır, koş koş koş. Arabaya koş. Geliyor arkadaşlar. Chucky geliyor.
Ondan kaçmamız lazım. Aha. Terk edilmiş, şuraya girelim ya. Aa, giremiyoruz. Hayır. Hayır. Adama saldırıyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar peşimizde şu anda. Bir yolunu bulup ondan kaçmamız gerekiyor. Şu an ondan kaçtık gibi arkadaşlar. Bence arkamızda değil. Yok yok, arkamızda yok. Aa, orada bir sürü ev var arkadaşlar. Şuradaki evlerin bir tanesi. Aa, lan önümüze çıktı. Nasıl önümüze çıktın sen? Allah bize vuruyor arkadaşlar. Bıçakla bize saldırıyor böyle ya. Geliyor geliyor, halen geliyor. Şuraya zıpla, şuraya zıpla. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bizim bir yere saklanmam. Lan bu ne ara buraya geldi? Arkadaşlar bu ışınlanıyor mu acaba ya? Bu var ya kesin ışınlanıyor. Bak bak bak. Kesin ışınlanıyor bu ya. Peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bura nereye ya? Değişik bir yere geldik. Evet yok, gitti sanırım. Evet kurtulduk arkadaşlar Chucky'den. Sanırım Chucky'den bu sefer gerçek... Ah, ses geldi yine. Yine ses geldi. Burada o. Olamaz, burada bu sefer. Koş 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 koş. Bırakmamış arkadaşlar, peşimizi bırakmıyor ya. Bizim arabaya doğru gitmemiz lazım. Arabaya doğru gitmemiz lazım. Bak yok şu anda arkamızda. Evet kurtulduk sanırım arkadaşlar. Gelmiyor peşimizden. Şu evin içine mi gireceğiz acaba ya? Evet arkadaşlar bu evin içine giriyoruz. Bakın görüyor musunuz? Burada bir ev var. Aa! Lan buradan çıktı. Lan nasıl korktum? Arkadaşlar altıma edecektim az kala. Buradan çıktı. Bak geliyor. Hayır. Altıma edecektim az kala ya. O eve nasıl geldi arkadaşlar o? Işınlanıyor. Ah. Orada araba var. Altıma edecektim az kala. Hemen şu arabaya binip gitmemiz lazım. Bin şu arabaya ya. Hadi Chucky geliyor. Bin arabaya. Ah, arkadaşlar arabaya bindik. Bakın araba kapısını açmaya çalışıyor. <laughs> Kurtulduk be. Kurtulduk ondan. Ya Chucky. Senden kurtulduk. Şimdi arabamızı çalıştırıp gidelim hemen ya. Arkadaşlar hemen arabayı çalıştırıp gitmemiz gerekiyor. Evet arabayı çalıştırdık. Vitesimizi attık. Bay bay. Evet gittik arkadaşlar Chucky'den. Chucky'den sanırım kurtulduk ya. Evet kurtulduk arkadaşlar. Chucky'den kurtulduk.
Arkadaşlar videoyu çekenler bunlar, gördüğünüz gibi. Şu Chucky, şu da o kaçan adam. Videoyu çekenler bunlar. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi gerçek hayattaki Chucky'yi izledik. Daha fazla bu tarzda videolar izlememi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.